Yine senin sevdiğin kanallardan birinden geliyorum ve Kenan Doğulu'nun en sevdiğin 4 şarkısı diyorum.
Çok güzel yerden geldi soru. Cevap vereyim hemen. 4. sıramda yazmışsa bozmak olmaz. Kenan Doğulu'nun çok sevdiğim parçalarından bir tanesi 4. sırada olmayı hak ediyor.
Benim 4. sıramda Sımsıkı Sıkı Sıkı var. Bana belki de Kenan Doğulu'yu sevdiren şarkıdır. Klibinde kendini urganlarla bağlattığı güzel bir şarkıdır.
Benim 3. sıramda Kandırdım var. Kandırdım diyerek seslenen Kenan Doğulu'nun sesindeki muzipliği her defasında dinlediğimizde duymak mümkündür. O yüzden 3. sıramda Kandırdım var.
Benim 3. sıramda Kurşun Adres Sormaz Ki isimli şarkı var. Kenan Doğulu'nun uzun saçlı, at kuyruklu olduğu dönemlerden güzel bir slow şarkıdır.
Benim 2. sıramda Aşk Oyunu parçası var. Kenan Doğulu'nun yine herkes tarafından çokça sevilen romantik parçalarından bir tanesi. O yüzden 2. sıramda.
Benim 2. sıramda Aklım Karıştı var. İkilemde kalan bir adamın hikayesini anlatır. Güzel bir Kenan Doğulu şarkısıdır.
Benim 1. sıramda ortaokul yıllarında çıktığında bana Kenan Doğulu'yu sevdiren, deli gibi dinlediğim Yaparım Bilirsin parçası var. Tabii ki en sevdiğim şarkısıdır. O yüzden 1. sıramda.
Benim 1. sıramda da Tutamıyorum Zamanı var. Herhalde bugünlerde hala dinlediğim ender Kenan Doğulu şarkılarından biridir. Benim için eskimeyen bir şarkıdır.